Merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Mobile Legends'de oynayacağız arkadaşlar. İlk önce Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta sizin için Mecha takımın mücadelesine 11.ye kadar zafere geldi. Sonra da oyuncu simgesi alıyoruz. Arkadaşlar ilk başta Mortis'in Mecha Mortis'ini sandım arkadaşlar. Ben de çok uğraştım. Ama sonrası simge ama sorun yok. Hadi bakalım başlayalım. Oyuncu aranıyor. Hadi ara bakayım. Tara. Saçlarını tara. Saçlarını taramazsan vururum kız.
Only a fool messes with my pool.
Oğlum hadi bakalım bakalım. Vay be.
Feel the floaty.
Ne yaptım ya? Sonrasında ben şey aksesuarımı kötü oldu. Ne yapıyorsun? Oğlum hep
Feel the floaty. That's a felony.
Dur, burası saklanmıyor mu? O da
Feel the floaty. Stupid suit.
Hadi bakalım şöyle gittim. Güzel arkadaşlar. Ne yapabiliriz? Kaçtım abi. Allah. Kaç. Güzel kaçtık arkadaşlar.
I'm gonna have to write you up.
Ayı. Abi. Abi.
You just wouldn't listen.
Oo, kurtuluşuma bak. Beni dinle beni. Gel. Gel oğlum. Gel. Allah. Neyse. Hadi gel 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 gel.
I just wanted to help.
Allah neyse ya, Carlos ölmemiş sorun olmuyor.
Resuscitation is my vocation.
Gayet güzel oldu. Allah'ım. Allah'ım. Öleceğim, öleceğim.
Resuscitation is my vocation.
Oğlum ipi tutarken sen bilmem.
That's
Çok ayıp.
Let the saving begin.
Simgeyi aldık. Yeni simgemizi aldık. Oyuncu simgesi. Ama ben değiştirmesem daha iyi olmaz. Bence daha kötüsü oldu. Aha ki belli. Belli nerede? Belli belli. Evet daha iyi. Şimdi yeni stratejimizi aldık. Niye?
Yetenek yani. 10.000 ne oluyor? Mega kutu. Artık mega kutu yapacağız. Sıkılmaya başlayacağız. Oğlum 1000 kupada. Oğlum her 1000 kupa ya. 1000 kupa mı? Ne demek 1000 kupa? Her 1000 kupada bir. Sonrası daha iyi. Böyle kupalar geldiğinde daha iyi ama şey kupası daha az oluyor. O kötü işte. Karakter işte çoğalması gerek. Hadi bakalım Mobile Legends'ı geçelim. Evet, başladık arkadaşlar. Hadi bakalım. Mobile Legends Bang Bang'da ne yapabileceğiz, neler neler. Fanny ardı, ben de Franco arkadaşlar. Franco. Fanny'nin ağzını, burnunu, kolunu, ayağını, her şeyi kıracağım. Hadi bakalım. Orman. Pro oyna, pro kazanalım. Pro ile kazanalım. Anladın? Ya abi. Oğlum ne yaptığıma bak. Abi. <laughs> Oğlum çok komik. Kanca bozuk. Bak kanca bozuk geldi. Kanca bozuk. Kanca bozuk kanka. Kanca bozuk. Abi tamam, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Çok özür dilerim, bir daha farmını çalmayacağım. Neden? Neden? Geri döndüm. Arkadaşlar hızlı ayaklarımla geri döndüm. Ama gerçek ayaklarım yavaş. Gel. Oğlum nereye çektin? Kanca bozuk. Bak söyleyeyim, kanca bozuk işte. Kanca bozuk. Kanca bozuk olmasa tamam olacak. Bak görüyorsunuz, kanca bozuk işte. Kanca bozuk. Kanca bozuk arkadaşlar. Kanca bozuk olmasa gitmişti. Kanca bozuk olmasa. Ay senin. O Saber. Saber ne zaman sesini bekliyordum. Sonunda geldi.
Gel buraya. Gel buraya. Arkili, arkili. Güzel. Abi otur. Hayır. Aa! Oğlum yine öldüm. Şimdi yeniden gideceğiz. Özel güç. Geri döndüm arkadaşlar. Gel buraya. Fanny Susar. Neden çok üzgünsün Fanny'ciğim? Bence mutlu olman gerekiyor. Mor buff'ını çaldık ne güzel. Değil mi? Mor buff'ını çalmak çok güzel bir şey. Abi Tagyeli. Tagyeli çektim Saber. Ateşine bastı. Combo oldu la. Ne yapıyorsun Fanny? Ne? Bakma. Az önce gördünüz mü? Ay cana bak yapayım. Cana bak la. Bak çok geri çektim. Hook bozuk. Bak şunu vurmam lazım. Bak şöyle tıkı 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 tıkı. Böyle tıkı tıkı tıkı. Abi ne yapayım ben ya? Abi! Geri dönmem lazım. Bu kullanamam. Aa, ya! Geri döndüm. Aa, çok güzel la. Bu kadar canlı ne güzel oluyor. Oğlum çok güzel. Hadi bakalım. Amaç. Hiç. Ya abi gördünüz mü? Abi. Öldük ya, geri döneceğim. Kaybedeceğiz arkadaşlar %100. Abi. Nasıl? Hook bozuk. Hook bozuk. Arkadaşlar hook bozuk. Hook bozuk olmasa böyle olmaz arkadaşlar. Hook'um bozuk. Ne yapabilirim biliyor musunuz arkadaşlar? Geleceğim bunu çekeceğim böyle. O kadar.
Lan! Çalacağım. Al ya. Öleceğim zaten. Bitti. Ne yapacağız ki arkadaşlar? Ne yapabiliriz? Alayım şunu. Tamam tamam. Gel. Herkes bana altıyı bassın. Nerede artı bastığıma bakmıyor. Oğlum. Saber müthiş bir şeyler yapıyor. Kaç Saber. Kaç. Canını seviyorsan kaç. Orası değil. Kesersin. Kesersin. Niye oradan gidiyorsun kardeşim? Bitti. Niye oradan gidiyorsun anlamıyorum. Al. Hı. Keseceğim onu. Abi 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 abi. Abi gitme onun yanına sakın. Abi bunlara bak. Arkadaşlar yani Frank ne içindi? Kaybediyoruz zaten. Takım ben en pro Tiger'imi salmadı arkadaşlar. Ben Tiger'le dünya birincisi oldum. Ama Kali ne yapmış biliyor musun? Sal dedim bana. Salmadı. Karşı takım aldı. Ve ne oldu? Kötü oldu. Biliyor musunuz? Fanny bile ilk pick aldı arkadaşlar. İlk pick Fanny de alınmaz. Karşı takım ne yaptığınızı da bakın. Bizim takım da oğlum bütün herkes kötü oynuyor. Baksanıza. Aa, hayır. Hayır. Öldüm. Abi salmadım işte. Öyle. Abi ne yapabiliriz? Geliyorum hemen arkadaşlar. Geldim. Çekeceğim dişini. Lord. Lord, Lord. Kardeşlerim yok. Güzel kimse yok. Burada da yok. Kimler var şimdi? Badan.
Ya abi. Öldüreceğim seni. Ya kazanır mıyız? Kazanırsak. Yok. Abi gel. Tamam. Çok iyi yaptın lan. Gördünüz mü hareketi? Fanny ile savaşıyorum, gidip orada Hook'la kill çalıyor. Ben yine Hook'um. Şuradaki git kulübü alamıyorum. Bizimki de aynı. Dur, bizimki alabiliyor. Bunlarınki ha tamam anladım. Şunlardan ikisini alacağım. Sonra da hemen de şey yapacağım arkadaşlar. Görmezlik basarsam ne olur? Ne kadar hızlı koşarım. Bir de burada fırla olsa var ya. Şimdi çok güzel bir hız. Arkadaşlar. Hızıma. Hıza bak hıza. Kok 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 kok. Bak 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 bak. Sonra çekiyor. Çok güzel çektim valla. Hadi bakalım git öl. Git öl. Git öl. Abi. Abi. Salın. Bunu salın. Atak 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 atak. Ya öyle değil işte. Öyle değil işte. Ne yapıyorsun Daras? Daras süreceğim artık. Daras. Daras ne yapıyorsun? Aga be. Hani ne ara geldin, ne kadar hızlı. Adamları bahse attırdı. Abi bittik, kaybettik işte. Zaten kaybettik. Minyonlar şimdi değil ama ya. Neden geliyorsunuz? Bitti. Kaybettik. Neden ama? Abi. Kaybettik ya. Hayda. Arkadaşlar alttan like atmayı ve abone olmayı ve üstüne de bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.